Bir süredir yoğun bakımda tedavi gören Özkan Uğur'dan acı haber geldi. Özkan Uğur'un vefatı sanat dünyasını yasa boğdu. Usta sanatçının ardından başsağlığı mesajları ard arda geldi. Çağla Şikel, sen hayatımda tanıdığım kimselere benzemezdin. Eşsiz Özkan abim. Tarifsiz bir üzüntü içindeyim. Seni hep çok seveceğim. Ayşegül Aldinç, bu son atağı da yeneceğine kalpten inanıyorduk. Çok güzel bir ruhtu. Her ölüm erkendir ama onunki gerçekten erkendi. Yeri doldurulamaz. Haluk Levent, çok güzel, çok başarılı bir müzisyeni kaybettik. Türk müzik dünyasının başı sağ olsun. Mustafa Sandal, seni hep güzel gülümsemenle hatırlayacağız. Mekanın cennet olsun Özkan abi. Deniz Seki, benim ümidim vardı. Oğlu Alişan'la sürekli konuşuyorduk. Gittiği yerde üzerine nurlar yağsın. Sezen Aksu, başımız sağ olsun. Yonca Evcimik, yeri doldurulamayacak bir sanatçı. Çok üzgünüm ve şaşkınım. Çok küçük yaştan itibaren tanıyorum. Gerçekten atlatacağını düşünüyordum ben. Herkese pozitif enerji veren bir kişilikti. Hiç onu kızgın, kırgın görmedik. Sevenlerine ve ailesine Allah sabır versin. Demet Evgar, senin gibi çocuk kalan, dostluğuyla insanın yüreğine işleyen dünyada kaç kişi vardır acaba? Yeteneğin zaten nadir gelir. Tanıştıktan sonra kızım dedin hep bana. Ben de baba dedim. Şaka da olsa vazgeçmedik her görüşmemizde. Bir sonraki görüşmemiz bu mekanda olmayacak sadece. Seni özleyeceğim. Çok. Bir tanecik sevgilin Aysun abla ve dünya harikası oğlun başta olmak üzere tüm sevenlerine sabır diliyorum. Seni çok seviyorum kızım. Hülya Koçyiğit, Türk pop ve rock müziği MFÖ grubunun kıymetli üyelerinden Özkan Uğur'u kaybettik. Sanat dünyası çok önemli bir değerini daha son yolculuğuna uğurlayacak. Sevgili Özkan Uğur sesiyle, müziğiyle kalbimizde yaşamaya devam edecek. Özkan Uğur'a Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine sabır diliyorum. Edis, çok büyük bir kayıp olduğunu düşünüyorum. Çok üzüntülüyüz. Özkan abinin hiçbir zaman unutulacağını düşünmüyorum. MFÖ'nün şarkıları, çektiği diziler, filmler gönlümüze her zaman taht kurmuş bir insandır. Çok üzüntü verici. Herkesin başı sağ olsun diyorum. Alişan, çok üzüldüm. Dünya iyisi, büyük müzisyen, büyük oyuncu ve en önemlisi kalbi tertemiz birini kaybettik. Hepimizin başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Mekanın cennet olsun Özkan abi. Nilgün Belgün, Özkan Uğur'u kaybetmişiz. Çok ama çok üzgünüm. Allah rahmet etsin. Ülkemizin ve ailesinin başı sağ olsun. Çok değerli bir müzik adamıydı. Hepimizin başı sağ olsun. Mekanı cennet olsun. Işın Karaca, hepimizin başı sağ olsun. Çok özelsin Özkan'ım. Hep de öyle kalacaksın. Acun Ilıcalı, başımız sağ olsun. Derya Uluğ, Özkan Uğur'u kaybetmişiz. Üzüntümü tarif edemiyorum. Çok önemli bir müzisyen, harika bir insandı. Mekanı cennet olsun. Ezgi Mola, kalbime taş oturdu. Çok üzgünüm, çok. Robert Hatemo, çok üzgünüm Çok severdim. Nurlarda uyu Özkancığım. Büyük usta. Hakan Peker. Çok neşeli bir insandı. Şoktayım. Bütün müzik camiasının başı sağ olsun diyorum. Sinemada, müzikte çok başarılı, komple bir sanatçıydı. Bir bakıyorsunuz gitar çalıyor, vokalist. Yaptığı filmler Cem Yılmaz'la çok güzel filmler yaptı. Dört dörtlük bir sanatçı. Tüm müzik camiasına ve ailesine başsağlığı diliyorum. Mert Fırat hepimize çok büyük bir örnekti. Hem insanlığıyla hem toplumdaki varoluşuyla ne desek boş. 2 dakikaya sığmaz bence. Yıllara sığmaz Özkan Uğur. Çok büyük bir acı. Murat Boz. Yok ki diyecek bir şey. Düğümlendi boğazım. Ah be Özkan abi. Allah rahmet eylesin. Işıklar içinde uyu. Biz de Reel Medya olarak Özkan Uğur'a Allah'tan rahmet, tüm sevenlerine de Allah'tan sabır diliyoruz. Ben Abdullah Güllü. Benim de Özkan abiyle ilgili vermek istediğim bir mesaj ve başsağlığı var. Özkan abi, seni Cennet Mahallesi'ndeki Beter Ali karakteriyle tanıdım. Netice itibariyle 20'li yaşlardayım. Çok sevdiğimiz, çok tatlı, adeta Barış Manço gibi güzel ve iyi bir insandın. Mekanın cennet olsun. Rabbim günahlarını varsa affetsin. Her şeyin en güzelini hak ediyorsun. Umarım cennette de güzel bir mekanın olur.